Sevgili izleyenler, hepiniz Amatörün Sesi programına hoş geldiniz diyorum. Öncelikle sponsorlarıma çok teşekkür ediyorum. Titiz Garaj Oto Yıkama, Metehan Yavuz Küçükaya, M B Rentekar Ömer Tekbaş'a, Başer İnşaat Mustafa Başer'e, Bozatlıoğlu At Çiftliği Kulübü sahibi Özdemir Bozatlıoğlu'na verdikleri desteklerden dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve bölgesel amatör ligle başlayacağız. Ardından süper amatör, birinci amatör ve ikinci amatörden de kısa bilgi sunacağım sizlere. E, Bölgesel Amatör Lig'de ikinci devre başladı. Üçüncü grupta oynanan beş karşılaşmada e, filelere on beş gol atıldı. Alınan sonuçlara bakıyoruz. Erzincan Gücü kendi evinde Murgulu Belediyespor'u ağırladı. Karşılaşma iki iki sona erdi. Ortahisar Futbol Spor Kulübü Arsin e, Belediye maçında kazanan iki bir ile deplasman takımı Arsin oldu. Erzurum Büyükşehir Belediye Şiran Yıldız maçı e, birinci sıra ve o beşinci sıra için çok çok önem arz eden bir karşılaşmaydı. dört gol çıktı. Karşılıklı goller iki iki sona erdi. E, ve Ünye bin dokuz yüz elli yedi Ulubey Belediye maçında kazanan ev sahibi takım oldu. Yeni Yol Spor, Giresun temsilcisi kendi evinde Rize Atletik bin dokuz yüz yetmiş üçe iki bir yenildi. Sezonun ilk maçında deplasmanda iki sıfır kazanmasını bilmişti Mavi Beyazlar ama bu kez böylesi önemli bir müsabakada mağlup oldular. E, ve Batlama Spor'da e, Bayburt Özel İdare maçını oynamadan üç puanı hanesine yazdırdı. Bayburt Özel İdare e, lige girmemişti. Ve Kelkit bin dokuz yüz elli dört Sivas Gücü Belediye maçı da dört Şubat tarihinde oynayacak sevgili takipçilerim. Maçka Belediye haftayı bay geçiren takım oldu e, ve e, avantajlı oldu. Çünkü e, burada Şiran Yıldız takımı iki puan bıraktı deplasmanda ve puan durumuna şöyle bir bakıyoruz. Şiran Yıldız otuz altı puanda, Maçka Belediye'nin bir maçı eksik otuz iki puanda ikinci sırada. Erzurum Büyükşehir Belediye yirmi sekiz, Ulubey Belediye yirmi sekiz, Murgul Belediye yirmi üç, Sivas Gücü yirmi iki, Rize Atletik bin dokuz yüz yetmiş üç yirmi iki. Onlar da artık ilk beş için tabii ki umutlandılar. Ünye bin dokuz yüz elli yedi yirmi, onların da umudu var. Çünkü Ulubey'i yendiler. üç puan hanelerine yazdırdılar. Batlama Spor on dokuz puanda. Çok kan kaybetti Batlama Spor. Onu söyleyeyim. Arsin on yedi, Kelkit bin dokuz yüz elli dört on yedi, Yeni Yol on beş puanda, Erzincan Gücü on dört, e, Ortahisar on iki puanda sevgili takipçilerim. Ve yeni hafta bir Şubat tarihinde müsabakalar oynanacak. Murgul Belediye Ünye bin dokuz yüz elli yedi, Ulubey Belediye Kelkit bin dokuz yüz elli dördü ağırlayacak. Batlama Spor zorlu maçta yetmiş beşinci yıl sahasında Erzurum Büyükşehir Belediye ile oynayacak. Şiran Yıldız Erzincan Gücü, Rize Atletik bin dokuz yüz yetmiş üç Ortahisar Futbol Kulübü ile oynuyor.
Sivas Gücü Belediye, e, Yeni Yol ve Maçka Belediye e, üç puanı hanesine yazdırıyor. Bayburt Özel İdare ile oynamadan. Geliyorum şimdi diğer gruplara. on grup var. Birinci grupta lider Bitlis bin dokuz yüz on altı Futbol Spor Kulübü yirmi dokuz puanı var. İkinci grupta Viranşehir Belediye otuz üç. Üçüncü grubu zaten e, sıraladım. Dördüncü grup Çankırı Futbol Spor Kulübü otuz üç puanda. Keçiören Belediyesi e, takımı Bağlum Spor yirmi dört puanla beşinci grupta lider. altıya geliyoruz. Adalet gücünü görüyoruz. otuz altı puan, bir hayli fark atmış durumda geride kalan e, rakiplerine, e, geride olanlara. E, yedinci sırada Ereğli yirmi üç, Manavgat Belediye yirmi üç, Çivril Belediye yirmi üç. yedinci grupta büyük bir çekişme var. sekize geldik. Gazi Emir Gençlik ve Spor otuz beş, dokuzda Gölcük otuz altı ve onda iki takımın da otuz bir puanı var. E, İFA Avaraj'la birinci sırada, ikinci durumda İstanbul Beylikdüzü. Namağlup takımlar iki takım var. Viranşehir ve Siverek Belediye. Beraberliği olmayan takımlar şöyle bir e, baktığımızda e, Kopspor, Karaağaç, Çankırı Futbol Kulübü, e, Niğde Belediye Gücü Bozan e, Spor, Kumluca Belediye Spor ve Kuşadası Spor takımları sevgili takipçilerim. Evet, e, bölgesel amatör ligde şu anda durumlar e, bu yönde. Giresun'un iki temsilcisinden bir tanesi kendi evinde oynayacak. Diğeri ise deplasmana çıkacak. E, Batlamaspor Erzurum'u ağırlayacak. Yeniyolspor ise e, zorlu bir deplasmana gidecek. Orada e, Sivas'la, Sivas gücüyle oynayacak e, sevgili e, izleyenlerimiz. Ve geliyorum şimdi süper amatör kümeye. Süper amatör kümede e, bin dokuz yüz elli yedi Espiye Tirebolu Spor'u konuk etti. dört gol attı. Kalesinde gol görmedi ve farklı bir skorla haftayı kapattı. üç puanı da aldı. Doğankent Alucra Spor'u ağırladı. üç sıfırla geçti. Keşap Dereli maçı bir hayli heyecanlı geçti. beş gol çıktı. üç gol ev sahibinden, iki gol de deplasman takımı Dereli Spor'dan ve Keşap üç puanı alan taraf oldu. E, Piraziz'de oynamadı. Ören Belediye maçı vardı. üç sıfır hükmen kazandı. Puan durumuna şöyle bir bakalım. Doğankent zirvede yirmi yedi puana ulaştı. Keşapspor'un yirmi dört puanı var. üç takımın e, bakıyorum Keşap ve S B E'nin iki takımın yirmi dört puanı var ama bir maçları eksik. Onu da hemen söyleyeyim. Dereli Spor'un da bir maçı eksik, yirmi bir puanda. Pirazi Spor on sekiz, Görele Spor on altı, onların da maçları eksik. Tirebolu Spor on, Alucra yedi ve Ören Belediye'de ligden ihraç edilmişti.
on beşinci hafta programına geçmeden önce artık yavaş yavaş ilk dört şekilleniyor gibi sevgili takipçilerim. Eğer burada Derelispor eksik maçını alırsa yirmi dört yapar, biraz on sekize kalır. Arada altı puanlık bir fark oluşur. Ha, Görelespor'un maçları eksik alırsa yirmi iki yapıyor, tamam, ama şöyle bir şey de var. Ee, Görelespor artık götüremez bu şartlarda. E, çünkü e, hem e, yönetim hem oyuncular arasında kopukluk var. Belediye başkanıyla yönetim arasında büyük bir çekişme söz konusu. E, kaybeden Görele ilçesi olur. Onu da söyleyeyim sevgili takipçilerim. Bir an önce hep bir araya gelmeleri lazım. Oturup konuşmaları lazım ve çözüm yollarını birlikte bulmaları gerekiyor. O ona laf atıyor, o ona laf atıyor. E, sonuçta kazanan kim oluyor? Hiç kimse. Bu sakın unutulmasın. E, buradan bir dipnot olarak e, vermek istiyorum e, sevgili takipçilerim. E, göründüğü gibi Doğankent, Keşap, Espiye üçü zaten playoff'ta yer alır. Dördüncü takım da büyük bir ihtimalle burada Derelispor gibi gözüküyor. E, çünkü e, dediğim gibi eğer o eksik maçında kazanırsa fark altıya çıkar ki e, zaten on beşinci haftaya geliyoruz. Bu hafta çok önemli müsabakalar var. Dereli bin dokuz yüz elli yedi Espiye ile oynuyor. Haftanın en önemli karşılaşmalarının başında geliyor bu müsabaka. Bir taraf yirmi bir puanda, diğer taraf baktığımızda yirmi dört puanda. Görelespor Doğankent'i ağırlayacak. Alucra Piraziz maçı var. Burada Piraziz üç puanla oradan dönebilir. Doğankent'te Görele'den üç puanla dönebilir diyorum. E, ve Keşapspor e, üç sıfır hükmen e, galip geliyor. Ören Belediye'yi e, oynamıyor. Ören Belediye ile oynamıyor. İhraç edildi e, Eynesil temsilcisi. E, ve e, şimdi Keşap'a baktığımızda yirmi yedi puan yaptığını görüyoruz. Tirebolu Spor'da bay geçirecek haftayı sevgili e, takipçilerim. Ve e, buradan ilk dört playoff mücadelesi verecek. Orada da birinci olan takım bölgesel amatör ligde ya Batlamaspor'un ya da Yeni Yol Spor'un yerine gelecekler ve mücadelelerini bölgesel amatör ligde devam ettirecekler. Geldim şimdi amatör birinci kümeye. Amatör birinci kümede bir takım ben artık süper amatör kümedeyim dedi. O takım hangisi? Önce sonuçlara bakalım. Körliman Sahil bir dört, Akınspor Duroğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi üç bir, Pazarsuyu Yıldız Şebinkarahisar maçına geldiğimizde üç sıfır Pazarsuyu Yıldız'ın hükmen galip olduğunu görüyoruz. Dilekçe vermişti Şebinkarahisar Belediye. Haklılar sonuçta. Bir hedefleri yok. Hani küme düşme olayı yok. Şampiyonluğa gitme olayı yok. Onun için ta oralardan üç saatlik yoldan gelip masraf yapmanın da bir anlamının olmadığını belirttiler. Doğru bir karar verdiler.
E, ve hani yakın olsalardı, bir yarım saat, bir saatlik yol olsalar olsaydı neden gelmediniz diye ben de burada Amatörün Sesi programı aracılığıyla sorardım ama e, bu artık olmaz. E, çünkü oradan geleceksin, e, bir gün önceden geleceksin, e, burada kalacaksın, konaklama yapacaksın, ardından geri döneceksin. Kış şartları haliyle aldıkları karara saygı duymak gerekiyor. Ve Armelit de Yağlıdere'ye gitmeden üç puanı aldı sevgili takipçilerim. E, Sahilspor e, önce ikinci amatör kümede şampiyon, daha sonra birinci amatör kümede şampiyon. E, kendilerini bu anlamda kutluyorum, e, tebrik ediyorum. Önemli işlere imza attılar e, ve e, süper amatör kümeye yükseldiler. on dört maç, dokuz galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldılar. kırk yedi gol attılar. Kalelerinde on beş gol gördüler. Artı otuz iki, otuz iki avaraja sahipler. Ve puanları da otuz. otuz puanla ligi tamamladılar. Şampiyonluk madalyalarını oyunculara takdim edildi. Kupa verildi bir tören sonucunda, Körlimen maçı sonrasında ve onlar da bir hayli mutlu bir şekilde haftayı kapattılar. Şimdi ikinci takım hangisi olacak? İşte orada bilgileri sunuyorum sizlere. Öncelik puan durumu. Armelit yirmi sekiz, Akınspor yirmi altı. Duroğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi yirmi üç puanla kapattı. Körliman yirmi, Pazarsuyu on dokuz, Şebinkarahisar'ın on puanı var. İki maçı eksik Şebinkarahisar'ın. Yağlıdere ihraç edildi. Ve şimdi geliyorum ilk devre oynanan maçlara. İlk devrede Akınspor Armelit'i dört bir yeniyor. İkinci devrede de bir sıfır yeniyor. Bunu niçin söyleyeceğim, az sonra geleceğim. Armelit ilk maçta üç iki kazanmış, Şebinkarahisar'ı yenmiş. Akınspor ise çok iyi giderken Şebinkarahisar'a yenildi. on beş Temmuz sahasında sürpriz bir sonuç çıkmıştı ve iki sıfır mağlup olmuştu. İşte o karşılaşma sevgili izleyenler belki de uzun yıllar unutulmayacak. Niçin? Çünkü süper amatör küme belki de o maçta kaçıyordu. Bir umut var. İki takımdan biri gelecek. Ama şu anda avantajlı olan takım Armelit. İki puan önde. İkili avarajda Akınspor'un üstünlüğü var. Şimdi iki takımın kaderini Şebinkarahisar Belediye belirleyecek.
Armelit yenerse Akınspor'un oynamasına gerek kalmıyor. Ha belki sevgili izleyenler Akınspor daha önce oynayacak, Armelit daha sonra oynayacak. Ama diyelim ki önce oldu. Armelit galip geldi, otuz bir puan yaptı ve artık onlar da süper amatör kümede mücadele verecekler. Ha maç berabere bitti. yirmi dokuz Armelit. Akın bekliyor yirmi altı puanda. Akınspor galip geldi. Bir anda puanlar eşitleniyor. Bu durumda da süper amatör kümeye gelecek takım Akınspor olacak. Çünkü aralarında oynadıkları maçlarda Akınspor'un üstünlüğü gözlemleniyor sevgili takipçilerim. Bütün her şey artık Şebin Karahisar'ın elinde, bekleyip göreceğiz. Bakalım neler yaşanacak. Ve geldim şimdi amatör ikinci kümeye. Bazı arkadaşlarımız soruyordu, Fırat abi ne zaman başlayacak, kurallar ne zaman çekilecek? O anlamda ben de bilgileri alır, amatörün sesinde size sunarım, söylerim demiştim. A S K F Başkanımız Sinan Işık'ı aradım. Sağ olsun o da bilgileri verdi. Değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, amatör ikinci küme için altı Şubat tarihinde A S K F'de bir toplantı gerçekleştirilecek. Orada takımların yöneticileri olacak, kulüp başkanları olacak ve istişare yapılacak. Ona göre de tarih belirlenecek, ne zaman başlayacak. Şu anda on iki takımdan söz ediliyor. Geçtiğimiz yıllarda takım sayısı bir hayli fazlaydı. yirminin üzerine çıkılmıştı. Ama ekonomik kriz her tarafı etkilediği gibi kulüpleri de aşırı derecede etkiledi ve o anlamda da büyük problemler yaşanıyor. E, bu sene yani on beşi bile e, bulamayabiliriz e, diyor e, sevgili yetkililer. O anlamda e, altı Şubat tarihini e, beklemekte fayda var. O tarihte her şey netleşir diye düşünüyorum sevgili e, izleyenlerimiz. Ve Amatörün Sesi programının sonuna geldim. Programa destek veren e, sponsorlarımıza bir kez daha çok teşekkür ediyorum. E, Titiz Garaj Oto Yıkama, Metehan e, Yavuz Küçükay her zaman e, bizimle beraber oldular. E, M B Rentekar Ömer e, Tekbaş sağ olsun, var olsun e, diyorum. Özdemir Bozatlıoğlu Pazar suyunda mutlaka gidin görün, at çiftliği var ve orayı görmenizde de fayda olduğunu söylüyorum sevgili takipçilerim. Ve Çınar Kuyumculuk, Yunus Emre Şenel, bir kez daha buradan teşekkürlerimi sunuyorum ve diğer sponsorlarıma da canı yürekten sağ olasınız, var olasınız diyorum. Bir başka programda tekrar sizlerle beraber olacağım. Bu program sizin ve tabii ki F T V sizin kanalınız. Kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir başka programda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.